Vallahi çok güçlü başladı. Bence daha da keyifli geçecek. Çünkü bu sene 7 ülkenin, 7 Akdeniz ülkesinin mutfağı var. Ve bu sene bir karnaval havası hakim. Uluslararası bir aktivite olduğuna dair Dünya Şefler Birliği'nin belgesini de bugün aldık. Bu da bizi çok mutlu etti. O yüzden bence atölyelerimiz, lezzetlerimiz, hele ki bizim ve Fransa'nın ortak mutfağı olan salyangoz konusunda ciddi bir atışma olacak. O yüzden herkesi Kuşadası'na gelmeye davet ediyorum. Hemşehrilerimin de yakından bu etkinliği takip etmesini bekliyorum.
Evet, ben ilk başladığımda Kuşadası Belediye Meclis üyesiydim. Bugün üçüncüsü milletvekili olarak geldim. İşte festivaller de böyle olgunlaşıyor, festivaller de büyüyor. Kuşadası'nı o eski güzel, parlak, şaşalı günlerine döndürmek için ki kısmen başarıldı bu. Belediyemiz, belediye başkanımız Ömer Günel önderliğinde ciddi çalışmalar yürütüyor. Ben bu festivalde emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Uluslararası alanda da çok etkili olacağını düşünüyorum.